Evet YouTube, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. <laughs> Allah'ım çok güzel hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bu arada yanımdaki BERKCAN arkadaşlar, ama onu Daniel'le hesabıyla getirdim. Neden biliyor musunuz? Kendi hesabının şifresini unutmuş ya. Böyle bir şey var mı?
Ne yapayım? En son girdiğinden sonra çalındı herhalde.
Ya sen çocuk musun da hesap çalıyorsun? O kadar dolandırılmayın diye arkadaşlar burada söylüyoruz söylüyoruz. Arkadaş gidiyor kendi hesabını çaldırıyor. Şimdi biz bu çocuklara ne diyelim yani? Ha? Ne diyelim yani? Neyi bekliyorsun?
Ben dolandırılmam. Kendim verdim.
Tabii tabii belli, kendin verdin. Arkadaşlar kendi vermiş, gördünüz mü? <laughs> Vallahi bak yalan söyleme. Yoksa sen mi birini dolandırıyordun da hesabın elinden gitti? Doğru söyle.
Yo, ben niye kimseye dolandırayım?
Vallahi aslında var ya arkadaşlar, Berkcan'a efekt atıyoruz ya, aslında ona üçkağıtçı efekt atmak lazım diye düşünüyorum. Ne dersin BERKCAN? Şu TikTok'taki üçkağıtçı efekti artık senin sesin olsun mu?
Hayır olmasın.
Vallahi olsa çok güzel olurdu arkadaşlar bence. Sizce nasıl olurdu? Bence süper olabilirdi yani. Oysa ki senden çok güzel bir üçkağıtçı olur. Belki atarım o efekti. Hiç belli olmaz bana yani. Benim sağım solum belli olmaz değil mi arkadaşlar? Bu oyunda top oluyoruz. Yani BERKCAN top oluyor. Ben değil. Asla ben değil. Bakın BERKCAN.
Ne alaka ben ya? Senden iyi top olur.
Hayır hayır, senden iyi top olur. Senden çok iyi top olur. Ama tabii hangimizden daha iyi top olacak karar vereceğiz, tamam mı? Hadi bakalım. Mesela bak şurada şu beyaz yer var ya arkadaşlar. Onunla kadar kim geçebilecekmiş? Hadi bakın. O duvarı kim geçecek? İlk başta ben yapıyorum, sonra BERKCAN yapsın. Tamam mı? Bakacağız. Şöyle BERKCAN'ı görebiliriz. Hadi bakalım. İlk başta ben yapıyorum. Sonra da BERKCAN yapsın. Hadi. Hadi. Yapacağım şimdi. Bir dakika, ben daha iyi yaparım. Bekle. Bir dakika, sayılmaz.
Yeter, hayır hayır bitti.
Hayır ya, sayılmaz. Ben düşmedim değil mi arkadaşlar? Durun, ben düşmedim. Bir daha yapayım. Bir daha yapayım.
Ama hayır olmaz, sayılmaz. Sen yaptın bir kere. Olmaz dedim ya, olmaz. Öyle değil mi arkadaşlar Büşra?
Dur bir dakika, yapacağım. Bu kez yapacağım. Al işte yaptım. Yaptım. Burayı ben geçtim. Bakın bu leveli ben geçtim. Birinci boyutta orası. Onu ben geçtim. Şöyle yapalım. Hadi sen bakalım. Sen yap.
Hayır yapamadın hiç, sayılmaz.
E tamam tamam. Zaten benden iyi top olmaz. Senden iyi top olur diye düşündüm de o yüzden yapmadım yani, değil mi arkadaşlar? Benden iyi top olur muydu? Benden iyi top olmaz diye.
Laf mı yedim ben şimdi?
<laughs> He ya top kardeş. Dur bakayım. Şöyle itince gidiyor muymuşsun merak ettim. <laughs>
<laughs> Kendi kazdığın kuyuya kendin düştün.
Ha ha ha. Çok komik.
Bak ben şimdi nasıl gidiyorum, bekle.
Hadi bakayım nasıl gidiyormuş arkadaşlar.
Gör bunu, gör bunu. Gidiyorum, gidiyorum. Gidemiyorum.
Hayır, geri düştün, yukarı çıktın. Gördüm arkadaşlar, siz de gördünüz. Geçemedi, vallahi geçemedi. Birinciyi ben kazandım. bir sıfır, bir sıfır. Hadi atla bakalım, yapabilecek misin? Merak ediyorum hadi. bir sıfır ben kazandım. Yemin ederim. Aslında benden güzel top oluyormuş. Bu arada ka- dışarıda kar yağıyor. Sizin orada kar yağıyor mu arkadaşlar? Çok merak ettim şu anda. <laughs> Ya gelsene, nereye gitti?
Bizim burada yağmıyor.
Neredesin? Allah'ım bizi burada yağmıyor diye. Şu özlü sözümüzü de söyleyelim hazır denk gelmişken arkadaşlar. Kardan adam olur da bazılarından adam olmaz. Kar yok, o değildi. Neydi? Dur, özlü söz yapı diyemedim. Ha, ortalıkta adam yok. O yüzden kardan adam yaptık. <laughs> Böyle. Arkadaşlar bu sözün doğrusunu bilen yazabilir mi? Hazır dışarıda jingle bang jingle bang olurken bunu yorumlarda yazın. Her neyse tamam. Burayı bak geçmen lazım ama yani arkadaşlar buraya geçmesi lazım.
Geçemiyorum. Dur bir dakika, bir daha deneyeyim. Dur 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 deniyorum la. Aa geçtim la.
<laughs>
Ama gittim.
Geçtiğinde karşıya kadar durman lazım.
Dur bu kez geçeceğim. Vallahi geçeceğim.
Hadi geç bakalım. Düşüp duruyorsun ya. Oo, sen geçene kadar biz yüz kere falan geçtiydik değil mi arkadaşlar? Oha, sonunda geçti. Bakın arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Şu anda sesimi duymuyor ya. Ben hile yapacağım ona. Bekleyin. Ben zaten bayağı oynadım. Bayağı boyutları geçtim, tamam mı? Mesela ikinci şu boyuta, ben şu boyuta istediğim gibi gidebilirim. Anladınız mı? Ama burada duracağım. Dur dur. O neredeydi? Tamam.
Hile, sen nasıl atlamadan geldin?
Yo, ne hilesi? Oyun ilk seferde yaptığın için kazanç veriyor.
Öyle mi?
Evet, ilk, mesela buradan ilk seferde atlayıp karşıya geçersen şu beyaz yere e, kazanç veriyor. O yüzden değil mi arkadaşlar yani? <laughs>
Ben de ilk defa da yapacağım.
Hadi yap bakalım. Beni niye itiyorsun? Allah, beni ittiğin için al. Ama ben onu itemiyorum. Dur. Şöyle biraz daha iteyim. Niye itilmiyor? Ben düşüyorum kendim kendime, Allah Allah. Onu itemiyorum. Top BERKCAN. Top. Artık sen orangutan değilsin. Topsun. Hem senin cezan var, onu yap bakalım. Hadi.
Ne cezası ya? Ceza falan anlaşmadık biz.
Anlaştık anlaştık. Orangutanım diyeceksin.
Hayır demem.
Diyeceksin ya, hakkı. Bir kere bizim hakkımız.
Tamam, ben de geçince sen ceza vereceğim mi?
Evet vereceksin vereceksin. Ha, ha vereceksin vereceksin.
Ben orangutanım.
Zaten biliyorduk. Bildiğimiz şeyleri bize söyleme BERKCAN. Yani hiç gerek yok yani buna, öyle değil mi arkadaşlar? Neyse hadi devam edelim.
Oo geçtim.
Aa, vallahi geçti arkadaşlar. Neyse ben de ilk seferde geçemezsem öyle vereceksin. Tamam mı? Bak şimdi ne yapacağım. <laughs> Durun arkadaşlar, yapamadım. <laughs> Gördün mü nasıl geçtim?
Ben telefonu bırakmıştım. Nasıl geçtin sen?
E, geçtim işte birinci seferde. Neyse sıra bende, ilk başta ben geçeceğim. Hoppala. <laughs> Vallahi geçtim ama ilk seferde geçtim. Hadi sıra sende.
Hadi hadi gel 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 gel.
<laughs> Hoppili diye atlatma mı var arkadaşlar kocaman adama? Tamam bak bu sefer ben oynayayım. Tamam bekle, sen şöyle yükselt. Bana bak tamam mı? Bak ben nasıl oynuyorum. Bak bak arkadaşlar bakın. Nasıl oynuyorum ama of be of be. <laughs> Bakın gidiyorum gidiyorum gidiyorum. <laughs> Ya biz de beyaz topuz ama gözükmüyoruz ki.
Ben top değilim.
Bana ne, topsun şu anda, beni var ilgilendirmez. Ben kar topuyum. Ama sen normal bildiğimiz futbol topu.
<laughs> Niye ben futbol topu?
Bana ne, beni ilgilendirmez, sen futbol topusun.
Ben futbol topu olacak adam mıydım be? Adam mıydım, adam mıydım, neydim ben?
Bağırma ya. Ne bağırıyorsun ya? <laughs> Nereye gidiyorsun? Yanlış yere gidiyor. <laughs> Bu tarafa gel, bu tarafa. Ben niye başa geldim geri?
Sen nasıl öyle ışınlanıyorsun?
Hiç, bana oyun hak verdi. Sen dedi çok iyi bir Roblox YouTuber'ısın dedi. Öyle dedi değil mi arkadaşlar yani? Asla yalan söylemiyorum, görüyorsunuz. Ee, <laughs> çok iyi bir top olursun dedi. Buraya çağırdı. Ben de dedim ki benden iyi BERKCAN top olur dedim. O yüzden seni de çağırdım. <laughs> Ben top değilim.
Kanala like atmayan top olsun.
Lan niye kanaldakilere bulaşıyorsun?
Abone olmayan iki x top olsun.
<laughs> O değil de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim yan hesapta girdi ya. İsmi de Daniela. <laughs> BERKCAN, Daniela sana çok yakışmış. Keşke şöyle vurunca aşağı düşsen. Ama ben düşeceğim neredeyse. Şöyle gidiyorum. Brokov'un da kucağa alma gitme olsa seni de alıp gideceğim valla. Bakın arkadaşlar bu çok eğlenceli bir oyun. Şu anda o telefonda olduğu için iyi oynayamıyor. Aslında bilgisayarda daha güzel oynanıyor ben, benim anladığım kadarıyla. Mesela ben kaç level'a gelmişim bakalım bir şöyle.
Level derken
Yani ben diyorum yani oyun bana bir şey vermiş ya ondan onu diyorum. <laughs> Arkadaşlar ben daha otuz birinci boyuttayım. Düşünün artık. Vallahi biraz atlayayım durun. Bir dakika bir deneyeceğim tamam mı arkadaşlar? Dikkatli bakın. Dikkatli bakın. <laughs> Bakmayın. Bakmayın, utanç verici. Ya çok zor yapmışsınız. Ben nasıl yapayım bunu? Düşmem lazım tekrar.
beni bıraktın gittin.
Dur BERKCAN, arkadaşlara gösteriyorum oyunu. Ne yapayım? Evet. Burayı da geçtim. Hayır. Evet. Evet. Hadi hadi. Hadi hadi. Hayır ya. Of. Çok fazla gitti be. Oyun çok güzel ama eğlenceli. Eğlenceli. Eğlenceli ama biraz zor. Gerçekten parkuru zor arkadaşlar. Böyle dengeni birazcık kaybettin. Biraz hızlı gittin mi düşüyorsun. Bak gördüğünüz gibi. Şuradan bak rahat geçebiliyorum. Burada bir dakika, bir dakika, bir hızımı almam lazım ya. Bir hızımı almam lazım orada.
Durun. Şimdi gideceğim. Tamam arkadaşlar, biraz oynadık. on birinci level'a kadar geldik. Tamam. Bak bu kez de cezalı, tamam mı? Söz veriyorum mızıkçılık yapmayacağım.
Sen mi?
Evet ben yapmayacağım. Bak bak şu suratta, şu topta hiç öyle bir yüz var mı acaba? Bir bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Tamam kardeşim. Hemen biliyorsun ki ben hiç, hiç mi hiç, hem de hiç hile yapmayan bir insanım. Beni takipçilerim bilir arkadaşlar. Ben hile yapan bir insanım. Vallahi doğru söyleyin ya. Ciddi anlamda doğru <laughs> söyleyin. Bakın şuraya geçemezsem ilk seferinde ve sen de geçemezsen okey mi? Cezalı olacak, okey? Kabul mü?
Tamam, kabul ediyorum ama sakın şey yapmayacaksın. Hile yok ama haberin olsun. Eğer hile yaparsan yemin ederim YouTube ayağa kaldırırım.
Tamam yapmayacağım dedim. Söz verdim. Geçiyorum ben şimdi. Bekle. Bekle. Vallahi geçtim. Vallahi geçtim ilk seferinde. Eğer sen ilk seferinde geçemezsen bu kez nana yedin. Hadi bakalım, izliyoruz şu an. Hatta şunu da kapatalım arkadaşlar.
Tamam, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ya arkaya düştüm. Sayılmaz. Hayır. Vallahi sen sen gittin. Sen gittin. Ben karışmam. Sen gittin. Arkadaşlar o gitmedi mi? O gitti. Sayılmaz bir kere.
Ama ben daha denememiştim ondan.
İyi hadi neyse, acıdım. Hak vereyim, bir tane daha hak vereyim arkadaşlar. Hadi yani acıdık sonuçta yani. Biz de biz de anlı ve merhametli insanlarız biliyorsunuz. Merhametli, merhametli bir insan olduğum için veriyorum hadi.
Tamam, geliyorum, geliyorum. Geçtim.
Oha. Vallahi geçti arkadaşlar ya. Tamam burada kim ceza yiyene kadar. Bak ben buradan geçiyorum tamam. Daha başlamamıştı.
Hayır, başlamıştı.
Hayır başlamamıştı, ben deniyordum sadece. Neyse. Olmadı zaten. <laughs>
Bekle Büşra şimdi sen.
Abi cidden yaptı. Bunu ben, bunu, bunu hakaret sayar ve giderim. Hakaret sayar ve hiç durmadan <laughs> giderim. Bunu kendime hakaret sayıyorum. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi, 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 hadi. Gelebiliyorsan gel. Şu içeride dengemi sağlayayım da orada kalayım. Bak bak orada arkadaşlar, gelecek gelebilecek mi?
Ben geçerim.
Hadi geç. Hadi, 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 hadi. <laughs> Aa!
Senin olduğun her yere gelirim ben.
Saçmalama ya. Bir saçmalama. Aa, inanmıyorum ya. Her yeri buluyorsun ya. Bana ne ya? Ben ben bunu katılmıyorum. Ben bunu kabul etmiyorum arkadaşlar. <laughs> Kabul etmesem bile oldu değil mi olan? Neyse buraya geçeyim. Tam cezayı kim alacak? Tam buraya geçeyim. Ya yeter ama ya. Niye geçemiyorum ben ya? Bu kez deneyeceğim. Bu kez olacak. Bu kez işi arkadaşlar şaşmayacağım, tamam mı? BERKCAN sen orada kal. Bekle. Bekle.
Bekle. <laughs> Hayır ya. Düşmek istemiyorum ya. Düşmek istemiyorum ya. Allah Allah. Evet. Evet evet. Evet evet evet. Oha, kaç level geçtim. Ondan çok uzaklaştım bu arada. Ota nerede şu an? Burada. Ben buradayım. <laughs> Ben birinci oldum.
Yok canım, ne alaka?
Ben oldum. Yok ya, ben oldum arkadaşlar. Sizce kim oldu? En iyi top kim? Hatta onun yanına gideyim ben de. En iyi top, top kim oldu arkadaşlar? Bence BERKCAN oldu. Onun için Berkcan'ı yazabilirsiniz. Beni yazmayın lütfen arkadaşlar. Bu arada Büşra Oyun videosu da birazdan yayında arkadaşlar. Berkcan'la ve diğer ekip arkadaşımla videoları gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle yorumlarda bunu belirtin. Böyle videolar çekeceğiz. Eğlenceli eğlenceli. Bugünlük Berkcan'ı top yapmak istedim. Öyle geldi içimden. <laughs> Top BERKCAN. Orangutandan sonra bu kanalda çocuk tort oldu.
Evet arkadaşlar, benimle beraber videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İstersen ya şey yapalım mı?
Ne yapalım mı?
Ya bir sosyal deney yapalım, bir milyon olsun kanal. Böyle duyar kasıyormuş gibi yapıyorlar ya. Tavşan doğuracağım de.
<laughs> Arkadaşlar BERKCAN bence sosyal medyaya girmesin. Bakın hemen kaosçu, primci bir şey oldu bu ya.
Kaosa girelim biz bu olaya. Mesela BERKCAN tavşan doğurdu yazsak. Of ne başlık. Sosyal deney deriz, yuttururuz.
Ya neyse arkadaşlar, <laughs> videoya like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hepinize bay bay. Yarın yine bu saatte BERKCAN ve diğer ekip arkadaşımla beraber çok süper bir video gelecek. Lütfen bildirimleri açın arkadaşlar. Berkcan'ı tavşan doğurdum diyecekmiş. <laughs> Tavşan doğurmasını istiyorsanız da yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.
Sosyal deney ya, bunun neresi kötü?
<laughs> Tamam, ben anlıyorum seni. Görüşürüz. Bay bay. Büşra Oyun kanalına da gitmeyi unutmayın. Hemen sabitten veya son ekranın sonuna bırakmışımdır arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.